Kayyum mahkeme eliyle partiye dışarıdan bir müdahale anlamına gelir. Bunu Gürsel Tekin de CHP yönetimi de çok iyi biliyor. Ve bunu kabul etmek partinin kendi iç iradesini yok saymaktır. Yani bu demokrasiye doğru bir yaklaşım olmayacaktır. Gürsel Tekin bu açıdan gerçekten okları üzerine almakla ve CHP yönetiminde Özgürözel ve yönetiminin de buna karşı çıkması çok doğrudur. Bu gerçekten kayyum atanmasının kabul edilmesi yanlış etik olarak. Şimdi hukuki açıdan baktığımız zaman bir mahkeme kararı vardır. Ama tabii ki tartışılır. Her hukuki karar adil midir, adaletli midir? Buna iyi bir iki açıdan bakmamız gerekiyor. Siyaset biliminde biliyorsunuz hukukun siyasallaşması diye bir kavram var mıdır yok mudur bilmem ama hukukun siyasallaşması diye bir şey var. Artık bir kavram var. Olmasa da artık bu dönemde hukuk siyasallaştı diye biliyoruz.